3 aylar rahmet mevsimidir ve bu rahmet mevsiminde en önemli şey insanın kendi içine dönüp içiyle çalışmasıdır. Biz içimizi imar etmeden dışımızla uğraşıyoruz. Çökmüş içimiz, kalbimiz gitmiş, nefisler sıkıntılı, takva yok, nafile desen ibadet adına hiçbir şey yok, hayır desen birçok şey azalmış gitmiş. Kendimizi kurtarmadan dünyayı kurtaramayız. Kendimiz bu manada içimizde bir kokuşmuşluk yaşarken insanlara söylediğimiz sözlerin de bir tesiri yok. Rahmet mevsimi, Allah diyor ki rüzgar gönderirim o rahmet mevsimlerinde. Sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki ya böyle rahmet rüzgarlarına kendinizi bir muhatap sayın. Olur ki o rahmet rüzgarlarından bir tanesi gelir size ilişir, ilahi rahmetten nasiplenmiş olursunuz. Küpün içinde ne varsa dışarıya o sızacak. Bizim küpümüzün içindekiler bozulmuş. Gelin daha fazla bozulmasın. Allah nefes verdi, ömür verdi, bizi ulaştırdı Recep-i Şerif'e. Dört elle bu 90 günlük ilahi rahmet günlerini şimdiden planlamasını yapalım. Öyle çok çok büyük büyük işler yapmaya gerek yok. Az ama öz olarak kendimizi gerçekten ıslah edecek, Allah'a yaklaştıracak, iman esaslarını hayatımıza çakacak, bizi biraz daha murakabe şuuruna kavuşturacak, bizi biraz daha ashab-ı kiram efendilerimizin adımlarına yaklaştıracak adımları hayatımıza taşıyalım ki Allah bizim bu hayatımızdan memnun olsun. O hiçbir gölgenin olmadığı o günde bizi de gölgelendirsin. Arşın gölgesinde Allah buluştursun bizi. Size nasip etsin, beni de sizin aranıza soksun inşallah.